Bunlar bir oyun veya bir film sahnesinden görüntüler değil. Kendisine halife diyen Hafter isyancılarına karşı Türkiye'nin de desteklemiş olduğu hükümet güçlerinin kurmuş olduğu bir pusu. Tabii ki bu görüntüler Libya İç Savaşı'ndan eski görüntüler. Biz YouTube kuralları gereği bu görüntülerin tamamını paylaşamadık ve sansür uyguladık. Açıklama kısmına bırakmış olduğumuz X hesabımızdan görüntülerin tamamını izleyebilirsiniz. Bir sonraki görüntüde ise muhaliflerin kontrolündeki zırhlı personel taşıyıcının Esed askerlerinin kontrolündeki tankı kovaladığını görüyorsunuz. Suriye İç Savaşı'ndan kalan bu görüntüler her ne kadar cesaret ve riskin göstergesi olsa da maalesef savaşlar dehşet ve şiddet içeriklidir. Bu görüntülere benzer görüntüleri Yemen, Sudan, Libya, Suriye ve hatta Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda sık sık gördük. Ancak bu cepheler küçük cepheler olduğu için hem asker sayısı azdı hem de gelişmiş silahların kullanılmasına ya fırsat ya da imkan yoktu. Ancak öyle bir cephe var ki bu cephede ölen askerlerin sayısı milyonlarla ifade ediliyor. En gelişmiş silahlar ile harcanan mühimmatların haddi hesabı yok. Bu savaş öyle bir ekonomiyi eritiyor ki dünya gücü olan ülkelerin ekonomilerini tüketiyor. Evet, bu cephe Rusya-Ukrayna cephesi. Gelişen teknoloji sayesinde cephe hatlarındaki göğüs göğüse mücadelelerin birçoğuna tanık olduk. Ancak Rusya-Ukrayna cephesindeki bu görüntüler sosyal medyaya bomba gibi düştü. Gelin görüntüleri beraber bir inceleyelim. Görüntüleri Ukrayna askerinin vücut kamerasından izliyoruz. Tam teçhizatlı bir Ukrayna askeri cephe hattının derinliklerine tek başına inmiş durumda. Tabi almış olduğu bu riskin bedelini canıyla ödeyecek belli ki. Görüntülerin en başında bomba atar ile şüphelenmiş olduğu bahçeli evin içerisine bir atış gerçekleştiriyor. Ve görüntülerin devamında anladığımız kadarıyla evin içerisinde pusuya yatmış bir Rus askeri var. Ukrayna askeri bu durumdan tam emin olmamakla beraber yarı tedbir ile eve doğru ilerliyor. Evin içerisinde pusuya yatmış Rus askerinin ateş açması sonucu Ukrayna askeri yara alıyor. Almış olduğu yaraya rağmen içeriye bir el bombası atmayı başaran Ukrayna askeri karşı ateş ile karşılık veriyor. İşte bu noktadan sonra yerinden doğrulup evin köşesini kendine siper etmek ister iken o sırada Rus askeri de kapıdan çıkıyor. Ve burun buruna gelen Rus-Ukrayna askerleri amansız bir ölüm kalım mücadelesine girişiyor. Değerli arkadaşlar, görüntülere baktığımız zaman Rus askeri muhtemelen Türkiye devletlerden birinin vatandaşı ve girilen ikili mücadele gerçekten savaşın acımasızlığını bizlere hatırlatıyor. Görüntülerin sonunda ise kazanan Rus askeri oluyor. Ukrayna askeri Rus askerine hitaben sen yiğit bir savaşçısın, bana iyi bir ölüm şansı ver diyor.